Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Shop'ta bir gün çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Viu, viu. Baba ben geldim. Arabam şöyle. Annemden izin alarak senin iş yerine geldim ve bugün bir hayvan sahipleneceğim. Çantamı şuraya koyayım. Yani bizim evcil hayvanlardan birini istiyorsun. Tamam. Bu bir kedi. İki tane hamsterımız var. Bir tavşan, bir hamster. Sonra bir kaz, bir kuş, bir tane de deniz atımız var. Burada yemleri var. Bakayım sen çok büyüksün ve suda yaşamalısın. Sen çok tatlısın. Vay canına. Baba bu kediyi istiyorum. Emin misin? Ondan daha güzel hayvanlarımız da var mesela. Bir kuşumuz mesela, bir tavşanımız. Hayır, bunu istiyorum ben. Vik vik. Meow. Meow. Tamam. Şurada otur. Ben onu paket alalım. Evet. Geri bakalım. İsmini ne koyacaksın? İsmi Limon olsun. Limon girdi. Bunun için biraz büyük bir kedisin Limon. Hadi bakalım. Sen buraya kal. Bir şey diyeceğim baba. Arkadaşlarımla oyun oynayacağım burada. Hem de bir saklambaç ya da bir ebelemece. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Ben geldim ama diğerleri neden gelmemiş? Ben de geldim. Hadi bakalım. Şimdi oyunumuza devam edelim. Ben saklambaçı çok iyi biliyorum. Saklambaçta en fazla 10'a kadar sayabilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arka, sağım, solum, ebe, saklanmayan ebe. A. Zeytin, Zeytin, Zeytin. Ebe, ebe, ebe. Bir an senin ismini unuttum Zeytin. Pati, seni de ebeledim. Ha, ben kazandım yani.
İlk önce Zeytin ebelendi. Of ya. Hayır, ben ebe olmayacağım. Çünkü önce buranın sahibi babam. Hey, burada kavga etmeyin. Sen ebelendin, sen ebe olacaksın. Ah tamam, demek ki kötü bir hareket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ay, 15'e kadar saydım. <laughs> Baba, bizim bir kelebeğimiz mi vardı? Var galiba. Teşekkür ederim Crocs amca. Aa, buldum seni kurdele. Ebe ebe ebe. İkinci ismimi nereden biliyorsun? Biliyorum. Ama ben hala Moruş'u bulamadım. Hapşu! Moruş! Ebe ebe ebe. Kelebek taklidi yapabildiğini bilmiyordum. Ben bir kelebeğim ya, onun için yapabiliyorum. Bak uçuyorum. Evet, şimdi sadece kurdele ebe olmadı. Hey, sen de mi ikinci ismini biliyorsun? Evet, çünkü bana Zeytin öğretti. Gizli konuşurken duyduk. Aa tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, baba koru beni. Tamam. Sen saklan. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebe. Burada yoklar. Burada yoklar. Burada yoklar. Zeytin ebe. Muş ebe. Evet. Şimdi bay bay diyelim hadi. Bay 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 bay. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.